Sıra dışı Ford Söz Taraftardayız sunar.
Söz Taraftarda programından herkese merhabalar. Heyecanla beklenen derbi haftası geldi çattı. Fenerbahçe'miz Trendyol Süper Lig'in 14. haftasında Galatasaray'ı konuk edecek. Biz de karşılaşmanın öncesinde sizler için taraftarlarımızın görüşlerini ve skor tahminlerini alacağız. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle derbi heyecanı başladı mı?
Başladı kesinlikle. Rize'den geliyorum bu maç için. Çok heyecanlıyız. Başkanımızın da söylenişiyle Fener'imden bir şeyler aldık. Maç gününü bekliyoruz. İnşallah kazanacağız. 3-1 alırız diyorum.
3-1 gollerimizi kimlerden bekliyorsunuz?
Talisca'dan bekliyorum. Ve yani onlar atabilir ama tam bilmiyorum kim atabilir. Biraz sıkıntılı maç olacağı için hayırlısı olsun hakkımızda.
Derbi sizin için ne ifade ediyor? Ne demek sizce?
Valla derbi bizim için hayat demek. Fenerbahçe bizim için hayat demek. Biz onun için varız. Uzaklardan kalkıp geliyoruz sonuçta onun için. Hayırlısı olsun. İnşallah biz kazanacağız tabii ki de.
Yani uzun yıllardır Fenerbahçeliyim. Ya ilk defa ben de bir Galatasaray Fener derbisinde çok heyecanlıyım. 2-1 bizim olacak diye düşünüyorum ben. Golleri de Asensio, Nene ya da Kerem'den bekliyorum. Bu bizim için daha çok anlam ifade eder diye düşünüyorum yani. İnşallah yeneceğiz. Takım çok motivasyonu yüksek. Moralimiz yerinde. 3 puan bizim olacak inşallah.
İnşallah evimizde oynayacağız.
Yani
Kadıköy cehennemini yaşatmak istiyoruz aslında.
artık Kadıköy, burası Kadıköy, buradan çıkış yok günleri artık geri geldi. Galatasaray korksun bizden.
Peki sizce maçın adamı kim olur?
Asensio. Tabii.
Unutamadığınız bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi var mı?
Var. Tabii ki Kasım ayındayız. Unutabilir miyim? Yani 6 Kasım 6-0. Bunu unutmak kolay değil yani.
Öncelikle derbi heyecanı başladı mı? Neler söylersin?
Evet, kesinlikle başladı. Galatasaray'ın eksiklerinden dolayı da çok heyecanlıyız. Net alacağız yani.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Evimizde oynayacağız.
Ya evimizde olacağı için ben çok rahat geçeceğini düşünüyorum açıkçası. Bence hiçbir şey yapamayacaklar ve ezici bir skorla alacağız.
İçinden geçen skor tahminin ne?
Yani ben gol atabileceklerini düşünmüyorum. Çok eksikleri var ve yani 3-0 4-0 diye düşünüyorum.
Peki gollerimizi kimlerden bekliyorsun?
En-Nesyri'den bir tane bekliyorum. Asensio iki tane atar. 3-0'da böyle olur. 4'te Skriniar kornerden atar.
Unutamadığın bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi var mı?
Unutamadım, 1-0 eksik yendiğimiz karşı stadda. O var.
Teşekkür ediyoruz. Son olarak sence derbide maçın adamı kim olur?
Asensio olur. Net Asensio.
Fenerbahçe'nin galip gelmesini çok istiyoruz. İhtiyacımız da var zaten. Geleceğiz, galip geleceğiz. Yeni teknik direktörümüz iyi, başkan iyi.
Başkandan çok mutluyuz biliyorsunuz yani geçen seçimlerde yeni başkanımız geldi.
Futbol takımımız da yükselen bir performansla ligde özellikle devam ediyor. Neler söylersiniz? Nasıl bir maç olur sizce?
Ya ortada olmayacağı kesin. Biz alırız maçı. Yani rahat alır Fenerbahçe. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü şu anda motive olarak Fenerbahçe çok iyi.
Kaç kaç biter sizce maç?
Bence 2-0. 2-0, 3-1. Bol gollü olur yani.
Özellikle gol beklediğiniz isimler var mı derbide?
Ben bütün futbolculardan bekliyorum ya. Yani kaleci hariç bütün Fenerbahçeli futbolcular gol atacak potansiyele sahip.
Acayip heyecanlıyız. Pazartesi günü iple çekiyoruz. Eski günlere döneceğiz inşallah derbide.
İnşallah evimizde Galatasaray'ı ağırlıyoruz. Taraftarlarımıza da burada maça gelecek taraftarlarımıza büyük bir rol düşecek. Onlara neler söylersiniz?
Yani tam destek her zaman destek. Eski günlere dönmek istiyoruz. Zaten o ibareleri de verdik şu anda. Eminim bu maçta da ben bu sefer farklı bir skor bekliyorum. 3-1, 4-1 Galatasaray'ı yeneceğiz.
Rahat bir galibiyet bekliyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki gollerimizi kimlerden bekliyorsunuz?
Ya gollerde kesinlikle Duran atacak. Talisca'dan bekliyorum. Bir de sürpriz bir golcü olabilir. Yani Fred olabilir. Szymański oynarsa o olabilir. Veya defanstan Skriniar falan onlardan bekliyorum.
Unutamadığınız bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi var mı?
Tabii ki 6-0. O maçta da buradaydım zaten. O maç unutulmaz. Yani onun benzeri bir gün yaşayacağız inşallah.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Siz neler söylersiniz? Nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Arkadaşım dediği gibi yani bu maça hazırlandık. Tüm takım olarak, aile olarak, taraftar olarak. Eski Kadıköy cehennemi nefesini veriyor.
Geri gelecek.
Bunu da hissediyorlar zaten. Skor net 3-0 diyorum. Aktürkoğlu. Ben hoş geldim diyeceğim. Diyecek Galatasaray'a.
Aynen, aynen.
Kerem'den eski takımına karşı bir gol bekliyorsunuz.
Biz buradayız diyecek yani. Ben buna inanıyoruz.
Sizin unutamadığınız bir derbi var mı?
Benim unutamadığım derbi 6-0 artık klasikleşti biliyorsunuz. Ama 2-1'lik derbi, deplasman derbisi var. Işıklandırmaların yeni yapıldığı, 2+1 evlerin yeni yeni piyasaya çıktığı dönemlerde 2-1 aldık. 2-1 artı 2+1 dedik. Hayırlı olsun dedik. Yine geldik. Devam edecek ya. İnşallah başarılarımız daha da devam edecek. Yeni başkanımızla beraber yeni bir renk geldi camiaya.
Cami olarak da kenetlenmiş bir durumdayız. Güzel giden bir...
Kenetlendik. Abilik, kardeşlik öne çıktı. Ruhumuz geri geldi ya. İnşallah izleyeceğiz ve göreceğiz.
Teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Son olarak sizden maçın adamı tahmininizi alabilir miyim?
Kerem Aktürkoğlu. Kesinlikle o olacak. Özel hazırlanıyor. Ben inanıyorum buna.
Ben de ya Kerem ya Talisca diyorum.
Tabii Galatasaray derbisi Fenerbahçeliler için çok büyük bir mutluluk haftası. Tarihte de özellikle Kadıköy'de çok büyük maçlar oynadık. İnşallah pazartesi günü de tekrardan bence tarihi maçlardan biri olacağını düşünüyorum. Hava pozitif olarak bize dönmüş durumda diye düşünüyorum. Hatta bugün arkadaşlarla muhabbetini yaptık. İnşallah hatırlayanlar bilir. Atkinson hat-trick yaptığı bir maç vardı Kadıköy'de. Jhon Duran'dan öyle bir performans bekliyorum ben. <clears throat> Ve Talisca Asensio da çok etkili olacaktır diye düşünüyorum açıkçası.
Skor tahmininiz var mı?
Yani skor aslında beraberliğe kilitleneceğini düşünüyorum ama ben 2-1 alırız diye düşünüyorum.
Peki maçta tribünde olacak mısınız?
Yarın belli olacak. Olmaya çalışacağım.
Taraftarlarımıza ne söylersiniz? Tribünde destekleyecek taraftarlarımıza.
Yani 4 tribünde de bir koreografi olacağı söyleniyor. Hakikaten o atmosfer, bugün Saadettin Başkan'la beraber gelen o pozitif havayı da tribünlerde göreceğimizi düşünüyorum. Yani eski günlere tekrardan Kadıköy'de döneceğimizi düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Son olarak unutamadığınız bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi var mı?
Benim en unutamadığım, yani çok sayıda derbiye gittim hakikaten. Ali Sami Yen'in eski şeylerine de gittim. İnönü'nde de çok maça gittim ama unutamadığım maç yani çocukluğumdan hatırası tabii 3-0'dan 4-3'lük maç diyeceğim.
Derbi heyecanı başladı mı sizde?
Evet, başladı. Birkaç gündür derbiyi bekliyoruz.
Ne ifade ediyor sizin için derbi?
Çok önemli. Özellikle bu sene bence daha da önemli. Bu sene şampiyon olacağımıza inanıyorum ve bu derbi bence bunun kırılma noktası.
Peki nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Aslında Galatasaray da çok güçlü, iyi durumda. Fenerbahçe de iyi durumda. Ama Fenerbahçe'nin son dönemde yakaladığı ivme bence çok değerli. Bu bizi aynı zamanda bu maçta galibiyete, ligin totalinde de şampiyonluğa götürecek.
İnşallah. Peki bir skor tahmininiz var mı?
Evet, 3-1 Fenerbahçe kazanır diyorum.
3-1. Kimlerden bekliyorsunuz gollerimizi?
En-Nesyri'den bekliyorum. Onun dışında bir tane Asensio atar. Onun dışında bir de Skriniar atar diyorum.
Unutamadığınız bir derbi var mı?
Hiçbir derbi unutamıyoruz. Hepsi aklımızda ama özellikle kazandıklarımızı çok daha detaylı hatırlıyoruz tabii ki.
Teşekkür ediyoruz. Son olarak sizce maçın adamı kim olur?
Bence Asensio.
Derbi heyecanı başladı mı sizde?
Çoktan başladı. Geçen haftadan itibaren arada Ferencvaros molasıyla beraber şimdi iyice moda girdik.
Ligde de güzel bir performansla yükselen bir ivmeyle devam ediyoruz. Nasıl bir maç bekliyorsunuz derbide?
Yani takım ve teknik ekip iyice birbirini tanımaya başladı. İyice taşlar yerine oturduğunu düşünüyorum. Takımımız çok iyi, çok iyi bir ivme yakaladık. Galatasaray maçında da evimizde büyük taraftarımızla beraber çok güzel bir galibiyetle bunu taçlandırıp daha da büyük zaferler için bir müjdeci niteliğinde olmasını bekliyoruz.
İnşallah. Kaç kaç biter sizce maç?
Benim direkt tahminim 3-1.
3-1. Kimlerden bekliyorsunuz gollerimizi?
Gollerimizi bir tane Skriniar'dan bekliyorum. Sürprizim olsun o. Bir tane En-Nesyri, bir tane de Zor. Orta saha Asensio.
Asensio'nun gollerine de alıştık artık.
Evet, kendisi bizi alıştırdı. Bu şekilde devam etmesini diliyoruz.
Hocamız Domenico Tedesco'ya da değinmek istiyorum. Nasıl buluyorsunuz performansını?
Kesinlikle çok iyi bir performans olduğunu düşünüyorum. Domenico Tedesco biraz daha ne yaptığını bilen, ayakları daha yere basan, kariyerinde daha yükselişte olan bir teknik direktör olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan Fenerbahçe için onun ve onun da Fenerbahçe için birbiri için çok iyi bir şans olduğunu düşünüyorum. Daha alacak çok galibiyetlerimiz var kendisiyle.
Unutamadığınız bir derbi var mı?
Benim unutamadığım derbi 2-1 burada yenmiştik. Webo gollerimizi atmıştı. En çok ben de stadyumdaydım. Çok inanılmaz yani 1-0 geri düştüğümüzde hayır yani alacağız bu maçı alacağız büyük inançlar ve Webo'nun golleriyle o maçı almıştık. Onu unutamam. İlk aklıma gelen o.
Çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Son olarak sizce maçın adamı kim olur?
Bence maçın adamı yine Asensio diyorum.
İnşallah kazanacağız. Galatasaray'ın 2 puan önüne geçeceğiz ve liderliği bırakmayarak şampiyon olmayı diliyoruz.
Skor tahmininiz var mı?
Skor tahminim şöyle 3-1 diyorum ben. İlk yarı 1-1 biter. İkinci yarı 3-1 alırız diye düşünüyorum.
Kimlerden bekliyorsunuz gollerimizi?
Kimlerden bekliyorum? Asensio tabii ki, Matador. Asensio, Jhon Duran. Bir tane kim atarsa atsın bizim olsun ya, öyle diyelim.
Peki unutamadığınız bir derbi var mı?
Unutamadığım bir derbi var. 23-24 sezonunda kötü gidiyor. İyi başlamıştık sezona. Kötü gittiğimiz zaman da 20 dakikada 10 kişi kaldık. Ama oyunu domine ettik ve o maçı 1-0 kazandık. O maçta çok mutlu olduk hep beraber zaten. O şekilde.
Teşekkür ediyoruz. Sizce maçın adamı kim olur?
Maçın adamı şöyle İsmail Yüksek olabilir. Orta sahada.
Derbi artık çok az bir zaman kaldı. Neler hissediyorsun?
Öncelikle heyecanlıyım açıkçası ama bu sefer kazanacağımızı umuyorum gerçekten. Kazanmamız da gerekiyor bence lider olabilmek için. Eğer kazanırsak ve lider olursak gerisi de gelir, liderliği kaybetmeyiz diye düşünüyorum.
Evimizde oynayacağız. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Bence Fenerbahçe'nin üstün olacağı bir maç bekliyorum açıkçası. Yani Galatasaray'a çok pozisyon vermeyiz, verirsek de bir iki tane. Onda çok zorlanacağımızı düşünmüyorum. Bence rahat bir şekilde derbiyi kazanacağımızı düşünüyorum ben.
Skor tahminin var mı?
2-0 Fenerbahçe diyorum.
2-0 net bir galibiyet. Kimlerden bekliyorsun gollerimizi?
Asensio bir de oynarsa Fred, oynamazsa Alvarez'den bekliyorum.
Teşekkürler. Son olarak sence maçın adamı kim olur?
Asensio.
Teşekkürler. Skor tahmini alabilir miyiz?
Bence 2-1 Fenerbahçe alır bence. Asensio ile Talisca oynuyorsa Talisca atar. İkisi atar.
Ben kesinlikle kazanacağımızı düşünüyorum. Skor tahmininde 2-0 Fenerbahçe diyorum. Asensio ve Duran atar golü. Maçın adamı da Asensio olur.
Unutamadığınız bir derbi var mı?
Tabii ki var. 4-0'lık 2006'daki Fenerbahçe maçı. Yani benim tarihte izlediğim en ezici maçtı diyebilirim.
Teşekkürler. Hocamız Domenico Tedesco hakkında da bir şeyler söylemek ister misiniz?
Çok başarılı. Zaten Alman hocalarla bizim kimyamız uyuşuyor. Christoph Daum'da da bu böyleydi. Bence çok daha başarılı olacak. İstenilen şampiyonluğa ulaştıracağını düşünüyorum.
Önümüzde derbi var. Biz muhakkak pazar günü yeneriz onları. Şu anda zaten ben Fenerbahçe 5 puan ileride diyorum. Neden? Galatasaray'la iki maçımız var. İkisini de alırız 6 puan. Bir puan gerideyiz. 6 puan daha 5 puan ileride oluruz. Yani 3 başkan Mayıs'ta kupayı kaldıracak.
Pazartesi çok büyük şeyler olabilir. Liderlik maçı. İnşallah kazanırız. Kazanacağımıza inanıyorum.
Tahminlerinizi de alabilir miyiz?
Tahminim 1-0. Jhon Duran atacağına inanıyorum. İnşallah yeneriz.
Derbi sizin için ne ifade ediyor?
Derbi benim için tutku, atmosfer ve heyecanı ifade ediyor.
Evimizde Galatasaray'ı ağırlayacağız. Artık az bir zaman kaldı. Nasıl bir maç olur sizce?
Zaten atmosferden hiç şüphemiz yok. Fenerbahçe taraftarı o atmosferi sonuna kadar hissettireceğini düşünüyorum rakip taraftara baskı uygulayarak. Bu şekilde.
Skor tahmininiz var mı?
Skor tahminim 2-0 olacağı yönünde. Gollerimizi de Skriniar ve Asensio'dan bekliyorum.
Unutamadığın bir derbi var mı?
Unutamadığım derbi Crespo'nun golüyle son dakikada geri döndüğümüz derbi.
Teşekkürler. Son olarak sence derbide maçın adamı kim olur?
Bence derbide maçın adamı kesinlikle Asensio olur. El Matador.
Bence bu maçı alıp artık birincilik sırasına yerleşip şampiyonluğa doğru adım adım gideceğiz. Bu hafta Ferencvaros'la berabere kalsak da iyi bir maç oynadık. Takımımız iyiydi ki eksiklere rağmen çok iyiydik. Özellikle stoperde de Yiğit Efe çok iyiydi. Genç olmasına rağmen beklenenden fazlasını yaptı. Takıma güveniyorum. Başarılar diliyorum. Umarım bu sene şampiyonluk yolunda ilerleriz.
Evimizde oynayacağız. Taraftarımızın desteği de önemli olacaktır. Neler söylersiniz?
Vallahi taraftarımızın sonuna kadar artık destek olması gerekiyor takıma. Çünkü maç 90 dakika ve özellikle bu sene taraftar artık ilk yarıdan sonra bırakmıyor destek olmayı ve bu şekilde devam ederlerse taraftarın da desteğiyle maçı kazanabiliriz.
Skor tahmininiz var mı?
Skor tahminim 2-1 ya da 3-2 Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum.
2-0 galibiyet kesin.
Kimlerden bekliyorsunuz gollerimizi?
Jhon Duran bir tane atar. Bir tane de Skriniar atacak.
Maçın adamı kim olur sizce?
Maçın adamı Jhon Duran olacak.
Ben 3-0 olacağını düşünüyorum. İki tane Asensio, bir tane de Jhon Duran atacağını düşünüyorum.
Artık derbiye çok az bir zaman kaldı. Öncelikle derbi sizin için ne ifade ediyor?
Derbi bir yaşam stili ya. Yıllardır artık 19 yaşındayım ama her sene derbilerde artık o kadar heyecanlanıyoruz ki bu sene inşallah daha güzel bir sonuç alacağımızı düşünüyorum.
Evimizde oynayacağız. Nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Bence taraftarla birlikte çok iyi baskı yapacağız.
Önceliğimiz cidden taraftar. Futbolculardan önce. Onun sonucunu da alacağımızı düşünüyorum.
Yükselen bir ivmeyle de devam ediyoruz. Ligde moralimiz yüksek.
Hocamıza çok güveniyoruz. Hocamız canımız ciğerimiz artık. Bakalım sonuçlar güzel olacak gibi.
Peki skor tahmininiz var mı?
Tabii var. Bugün bir şey oldum böyle, içime doğdu. 3-1 gibi bir sonuç doğdu. Cidden 3-1'i düşünüyorum. İnşallah da olur.
İnşallah. Özellikle gol beklediğiniz isimler kimler?
Jhon Duran'dan bekliyorum bir tane. Bir tane Talisca'dan bekliyorum. Uzaktan çok güzel bir gol atacak gibi geliyor. Bir de Kerem Aktürkoğlu'ndan bekliyorum. O da yapacak bir şeyler. <laughs> Sakladık onu.
Peki unutamadığınız bir derbi var mı? Fenerbahçe Galatasaray derbisi.
Unutamadığım derbi herhalde Crespo'nun son dakika attığı goldü. Yani evdeki avize taşını düşürdüm kafa atarak. Biraz fazla heyecanlanmıştım o gün. O maç efsaneydi.
Teşekkürler. Son olarak sizce derbide maçın adamı kim olur?
Maçın adamı İsmail Yüksek.
Derbiye artık çok az bir zaman kaldı. Neler söylersiniz?
Yani derbi bizim için çok önemli. Bu derbiyi kazanıp psikolojik üstünlüğü ele geçirmek istiyoruz yeniden ve lider olmak istiyoruz. Kazanacağımızı düşünüyorum açıkçası. Hani bunu Fenerbahçeli olduğum için değil, gerçekten bir futbol perdesinde bakarsak yani hakemler etki etmezse skora, sonuca biz bu maçı alırız. İnşallah alacağız. Skor tahminimi sorarsanız Fenerbahçe'nin 2-0 ya da 3-0 alacağını düşünüyorum.
Golleri kimlerden bekliyorsunuz?
Golleri Duran'dan kesin bir tane bekliyorum. Geri kalan da Kerem inşallah atar diyorum. Çünkü Kerem'in atmasını gerçekten çok istiyorum. Diğer gol de Asensio olur diye düşünüyorum. Ya ama kimlerin attığından ziyade Fenerbahçe kazansın, kim atarsa atsın, yeter ki Fenerbahçe kazansın.
Burada maçı tribünden takip edecek taraftarlarımıza bir mesajınız olur mu?
Ya 90 dakika boyunca takıma tam destek. 90 dakika boyunca susmadan o Kadıköy cehennemini rakibe 90 dakika boyunca hiçbir şekilde susmadan yansıtmamız lazım. Maç sonuna kadar.
Unutamadığınız bir derbi var mı?
Unutamadığım derbi bir gün 2006 yılıydı. 22 Nisan hatta tarihini de hatırlıyorum. Fenerbahçe'nin 4-0 kazandığı maç, Anelka'lı dönemler. Gündüz uyanmıştım. Akşam derbiyi bekliyorum mutluluk bir şekilde böyle hani bayram havası. Akşam maç başladı tabii, baskılı bir oyun. 4-0 biten bir sonuç. Unutamadığım derbi diyebilirim.
Teşekkürler. Son olarak sizce derbide maçın adamı kim olur?
Maçın adamı bence Asensio olur.
Söz Taraftarda programını burada noktalıyoruz değerli izleyenler. Fenerbahçe'mize çıkacağı derbi maçında şimdiden başarılar diliyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.
Sıra dışı Ford Söz Taraftardayı sundu.